Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Genel Başkanı Ramazan Ilıkkan, Müslümanların idrak edeceği Miraç Kandili vesilesiyle yayımladığı mesajda, Recep ayının yirmi yedinci gecesi olan on beş Ocak iki bin yirmi altı Perşembe akşamını Cuma'ya bağlayan gecede Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in İsra ve Miraç hadisesinin yıldönümünün idrak edileceğini hatırlattı. Ilıkkan, İsra'nın, Peygamber Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kutsal bir yolculukla götürülmesi, Miraç'ın ise bu yolculuğun ardından sema alemlerine yükselerek ilahi huzura kabul olma hadisesi olduğunu vurguladı. Bu mübarek olayların, Efendimizin hayatındaki zor ve sıkıntılı dönemlerde ilahi bir teselli kaynağı olduğunu ifade eden Ilıkkan, Miraç'ın hem ümmete manevi rehberlik sunduğunu hem de insanlara umut ve moral verdiğini belirtti. Genel Başkan, Peygamber Efendimizin bu kutlu yolculuktan ümmetine manevi hediyelerle döndüğünü hatırlatarak, beş vakit namazın müminler için bir miraca dönüştüğünü, Bakara suresinin son iki ayetiyle Allah'a olan güven ve teslimiyetin pekiştiğini ve şirkten uzak duran kullar için ilahi bağışlanma müjdesinin verildiğini dile getirdi. Ilıkkan, Miraç'ın mesajının günümüz insanı için de anlamlı olduğunu belirterek, modern dünyanın koşuşturması ve karmaşasında manevi yükselişin, birlik ve kardeşlik bilincinin güçlenmesinin önemine işaret etti. Ilıkkan, mesajını dünyadaki mazlum ve zulüm gören kardeşlerimiz için dualar eşliğinde selamet, huzur ve felah dileklerini ileterek tamamladı.